Yine ne yaptın? Yüzün gözün ne halde? Kaç defa dedim gitme ne olur peşlerinden. Otur evinde yangın izle, pijamalar temizse giy. Kumarbazdan ahbap olmaz, ölen konuşmaz. Dokunma yara yaparsın, yarın gelir sihirbaz. Unutmak her zaman mı zor? Hayal et biraz. O resme bakma, kanlanır rüyaların. Her selanın sonrasında aklımız yarım. Çok dolandım, zor da olsa buldum. Hatırladığım bir ev var, tanımadık suratlar. Mevsim olmayan mekanlar, bir türlü yağmayan kar. Gider bulursun hep derme çatma parklar. Yorma, konuşmaktan herkes aciz. Olmasam da tek değilsin, ben olsam hiçbir şeysin. Gerçek olmadığımı görmek istedin, becerdin. Çünkü gölge kuyularında saklıdır esaretin. İnanmam, ömrü billah beklesen de rüyalarda bakiyim, gelmeyeceğim bariz.